İki popüler ırk, tek soru. İngiliz Bulldog mu, Fransız Bulldog mu? Bu iki ırkı beş farklı kategoride karşılaştırarak kazananı açıklıyoruz. Karakter ve davranış. İngiliz Bulldog, sadık, sakin ve aile yaşamına çok uygun. Fransız Bulldog, neşeli, sosyal ve insanlarla iletişimi güçlü. Kazanan Fransız Bulldog. Bakım ve temizlik kolaylığı. İngiliz Bulldog, kırışık cildi özel bakım gerektirir, düzenli temizlik şarttır. Fransız Bulldog, daha az bakım gerektirir, tüy dökme seviyesi daha düşük. Kazanan Fransız Bulldog. Eğitim ve itaat. İngiliz Bulldog, inatçı olabilir, eğitimi sabır ve tutarlılık gerektirir. Fransız Bulldog, zeki ancak dikkati dağılabilir. Oyunlarla desteklenen eğitim daha etkili olur. Kazanan Fransız Bulldog. Egzersiz ve aktivite ihtiyacı. İngiliz Bulldog, daha düşük enerji seviyesine sahiptir, az egzersiz yeterlidir. Fransız Bulldog, hareketli ve enerjik, düzenli kısa egzersizlerle formda kalır. Kazanan İngiliz Bulldog. Sağlık ve yaşam süresi. İngiliz Bulldog, genetik yatkınlıkları nedeniyle bazı sağlık sorunları yaşayabilir. Fransız Bulldog, genel olarak daha dayanıklı ve uzun ömürlüdür. Kazanan Fransız Bulldog. Sonuç, eğer hareketli ve oyuncu bir dost istiyorsanız Fransız Bulldog. Daha sakin ve rahat bir ev arkadaşı istiyorsanız İngiliz Bulldog sizin için doğru seçim olabilir. Peki sizin favoriniz hangisi? Yorumlarda mutlaka yazın.